Diğer söz talebi Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Tokat Milletvekili Mustafa Arslan'a ait. Sayın Arslan, buyur.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye demokratik bir hukuk devleti olarak adaletin herkese eşit sağlanması için güçlü bir yargı sistemine sahiptir. Hükümetimizin en büyük önceliklerinden biri adaletin hızlı, etkin ve tarafsız işlemesini sağlamaktır. Bu doğrultuda son yıllarda yapılan reformlarla yargının tarafsızlığı daha da güçlendirilmiş, yargı süreçlerinin hızlandırılması ve vatandaşlarımızın hak arama özgürlüğünün genişletilmesi sağlanmıştır. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 100. maddesi, yani tutuklama sebeplerine ilişkin düzenleme, bizzat AK Parti iktidarları döneminde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları, Anayasa Mahkemesi kararları ve evrensel hukuk ilkeleri doğrultusunda yeniden şekillendirilmiştir. Tutuklama ancak kuvvetli suç şüphesi ve tutuklama nedeninin varlığı koşullarında uygulanabilen istisnai bir tedbirdir. Bu ilkeyi hukuk sistemimize kazandıran siyasi irade de AK Parti'dir. Yargının kendi içerisinde hak arama yolları sonuna kadar açıktır. Adaletin tam ve eksiksiz tecellisi için süreci takip etmek, verilecek kararı saygıyla karşılamak hepimizin ortak sorumluluğundadır. Kimlerin hangi iddialarla muhatap olduğu, savunmalarının neler olduğu, iddialara ilişkin delillerin neler olduğu yapılan soruşturma sonucunda ortaya çıkacak hususlardır. Sayın milletvekilleri, özel hayatın gizliliği konusunda gösterilen hassasiyet soruşturma süreçlerinde korunmaktadır. Masumiyet karinesi ve lekelenmeme hakkı ile ilgili hassasiyet korunmaktadır. Burada çifte standartlı bir yaklaşım söz konusudur. Soruşturmalara ait belge ve ses kayıtları bazı medya kanallarında ne yazık ki CHP'ye yakın isimlerce kamuoyuna servis edildiğinde bu durum basın özgürlüğü olarak takdim edilmekte, adli makamların resmi açıklamaları ise özel hayat ihlali olarak lanse edilmektedir. Oysa tüm bu süreçlerde kişilik haklarının korunması ve kamuoyunun doğru bilgilendirmesi arasında dikkatli bir denge kurulmaktadır. Biz AK Parti olarak tutuklamanın istisna olması gerektiğini ceza yargılamasına kazandıran partiyiz. Hem bireysel hakları hem de kamu düzenini koruyan bir yaklaşımın arkasındayız. Siyaset yargı süreçlerinin tarafı değildir. Başlatılan soruşturmalarla ilgili olarak dosya içerisine vakıf olmadan değerlendirmelerde bulunmak doğru değildir. Hukukun önünde herkesin eşit olduğu halde niçin siyasi sıfatı nedeniyle belediye başkanlarına imtiyaz bekleniyor? Hiç kimse suç işlemekten bağışık değildir. Tekrar bilinmesini isteriz ki güçlü Türkiye için adaletin ve hukukun üstünlüğünün savunucusu olmaya devam edeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.